Hepinize merhaba arkadaşlar. Video neden başlamıyor gözüküyor bende. Ha tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Buzz alacağım ve maxlamaya çalışacağım. Umarım maxlanır. Ben şöyle biraz ortaya alabilir miyim? Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar az önce 52. kademeye girdim ve 52'de benim Brawl Pass alabileceğim son kademe. Şu şekilde alıyorum hızlıca. Şimdi Brawl Pass etkinleştir diyorum. Ve hadi. Ve aynen öyle. Brawl Pass açıldı. Şimdi arkadaşlar öncelikle dur. Aa, yanlışlıkla bir kutu açtım. Tamam, sorun değil, sorun değil. Hiç sorun değil. Şimdi tamam, Brawl Pass açıldı, anladık. Heh. Şimdi şuradan Buzz'ı alacağım arkadaşlar öncelikle. Çünkü maxlamaya çalışacağım Buzz'ı. Şöyle Buzz'ı al. Aynen direkt bas. Mükemmel. Mükemmel. Tabii ben biraz daha görev kasacağım arkadaşlar. Şu an görev kalmadı. Geldikçe görev kasacağım. Doğuştan kötü Buzz'ı da alacağım kostümünü. Sörfçü Carl. Al. Abi ilk defa Brawl Pass'te açıyorum sanırım. Sanırım. Silmiştim çünkü diğerlerini yanlışlıkla. Şimdi onun dışında güç puanı al. Baza bas. Şimdi önce böyle bütün güç puanlarına basacağım. Sonra altını yükselteceğim. Sonra direkt maxlamaya çalışacağım. Şöyle gel. Bas. Ondan sonra başka başka güç puanı görmediğim var mı? Şurada bir tane kaçırmışım. Bas. Tamam. Zaten başka bir karakter alamıyor arkadaşlar güç puanı. Şurada kaçırdım mı bir tane? Aynen. Bak, geri dönmesem kaçıracakmışım bunu. Baz. Ondan sonra başka güç puanı şu var. 100. Şimdi ben bazı bir yükselteyim. Ne kadar seviye oldu merak ediyorum çünkü. Seviye ise en sondadır. Şöyle. Yükselt. Umarım yani gerçi Brawl Pass'ten alacağım ve kutulardan çıkacak altınlarla maxlanır komple diye düşünüyorum. Baya da bir güç puan vermişiz ha. Oo. Kaç seviye oldu? 6 level mı? Güzel. Şimdi şöyle gelelim tekrar buraya. Ödüller. Burada da 1000 jetonluk görev gelmiş. Zaten geldiğini biliyordum da yeni karakter alınca. Ondan sonra önce güç puanlarını alacağım. Sonra altınları, sonra kutuları açacağım. Güç puanı, güç puanı. Hadi. Ha, 75. Bas. Güzel. 200. Bas. Bu arada karakter buz diye mi okunuyor, baz diye mi okunuyor bilmiyorum ama ben baz diye okuyacağım. Tamam bu kadar mı? Maxlayamayabiliriz. Çünkü hani maxlamadım. Kerem aldığı gibi maxladı. Yani Kerem'i de artık biliyorsunuzdur hani yıllardır arkadaşım falan. Hani Yavuz'la Yakup'la falan görev kastık işte.
Aynen, aksesuar çıkabilir artık kutulardan. Şimdi güç puanı bitti. Şimdi altın açmaya başlıyorum ya. Aa, ay korktum. Bas, tamam bas. Güzel. Altın varsa yükselteyim direkt. Çünkü şey olmasını istemiyorum. Altın yok. Hemen altın alalım. Şurada bir yerde altın görmüştüm. 100 altın yetmiyor ama. Şunu alalım. 100 daha. Tamam, yeter şimdi. Of, inşallah maxlayabilirim ya bazı. 0 kupa ama max istiyorum. Şimdi 1250 altın lazım ve 550 güç puanı lazım. Kolay kolay kolay. Bu arada bayağı bir yükseldi şu anda Buzz. Çoğu karakterimden daha yüksek. Tamam. Rozet paketi aç. Aç. Ya karakter çıkar mı? İnşallah çıkar ya. Böyle Squeak yani gizemli ya. İnşallah çıkar. Herhangi bir kutudan iki yazdı ve bir şey çıkıyor. Bu ne? Aksesuarı çıktı. Çok iyi. Yedek şamandıra. Çok iyi. Altını kaçırmamalıyız. Altınlar çok önemli şu an. Herhangi bir kutudan iki yazarsa küçük kutulardan direkt çıkması gerekiyor. Yani savaş kutusundan. Herhangi bir kutudan iki yazarsa bir şey çıkıyor. Çıkmıyor. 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 Bu ne? İyileştiren ateş. Rico'nun aksesuarı güzel. Yani çoğu karakterime böyle aksesuar yıldız gücü çıkacak. Büyük ihtimalle karakter çıkmayacak. Bir yıldız gücü. Falsolu atış. Evet, Spike'ın en sevdiğim yıldız gücü zaten. Diğeri de sıfır sürtünme. Evet, %71 artıran çok iyi. İki tane yıldız gücü aynı kutudan. Rozet alırız. Büyük kutu açarız. Bu ne? Bol bol aksesuar çıkıyor. Yıkım. Ha tamam, bunu da biliyorum. Duvarları kırmasını sağlıyor Stu'nun. Rico diyordum az daha karaktere. Rozet alırız. Mega kutu açarız. Büyük kutu açarız. Büyük kutu. Rozet. Bu arada Buzz hala yükseltilebilir değil mi ya? Aa, Buzz maxlanmış bu arada. Ben de diyorum neden güç puanı çıkmıyor bu karaktere. Tamam, şöyle 9 seviye yaptık arkadaşlar anında. Hatta şöyle seçeyim de be. Güzel olsun. Şimdi yıldız gücü bekliyoruz. Hadi. Hadi yıldız gücü hadi. Ama çoğu kutuyu ben maxlamadan önce açtığım için çıkmayacak ya galiba. Hadi lütfen. Lütfen hadi. Hadi şurada bir mega kutu. Hadi. Altın. Hadi çıksın artık yıldız güçlerinden bir tanesi. İki tane, bir tane ikincisi geldi, onu da bilmiyorum. Hiç takip etmiyorum bazı. Kutular bitti mi? Bir dakika. Hadi lütfen bir tane yıldız gücü. Aa, bir tane daha var. Ne var? Rozet. Çıkmadı arkadaşlar. Yıldız gücünü çıkartamadık. Benim hatam, tamamen benim hatam. Diğer karakterlerimi de ben bir yükseltmek istiyorum. Mesela en çok oynadığım 9 seviye yapmak istediğim karakter kim? Colt 25 rütbe 9 seviye olsun. Dur yani seçtim yanlışlıkla. Colt. Yani bayağı bir altın birikti şu anda. O yüzden güzel güzel bunları böyle aynen.
8 biti Tiki ben niye yükselttim? Hiçbir fikrim yok. Frank'i yükselteyim. Frank'i güzel oynuyorum. Oynadığımı düşünüyorum en azından. Bir de kimi yükseltsem? Bir de Sandy'yi. Tamam. Totalde sanırsam 5-6 tane şey çıktı. Bazı daha seçtik ya. 5-6 tane şey çıktı. Güzel. Hoş bir video oldu. Hızlı bir video oldu. Çok hızlı. Aa, bir de şurada bir kutu var. Hadi. Bu arada 19.500 kupa olmuştum. Hadi bir şey çıksın. Puh. Yükseltebildiğim bir şey var mı? Bakıyorum. Yok. Yani bakın arkadaşlar, hesap güç puanı olarak max zaten. Hani kutu açınca hiçbir karaktere güç puanı çıkmıyor. Buzz da maxlandı. Geldiği gibi. 43, 48'de 43 karakterim kaldı. Çıkmayan karakterler şöyle. Bir de Griff gelecek. Tamam, Griff'i de çıkartırım ya. Destansı o kolay. Diyorum ama daha Squeak bile çıkmadı. Her neyse. Şimdi 49 karakterin 43'ü var. Griff'i de sayarsak 49. Squeak, Crow, Leon, Amber, Bella. Bir de Griff. Griff'le Squeak'ı kolay çıkartırım da. Crow, Leon, Amber, Bella. Bella bu arada bu sezon ne? Gizemliymiş bak. Squeak ya da Bella çıkabilirmiş. Bella mi? Bel mi? Nasıl okuyorsanız. O çıkabilirmiş. Griff'i çıkartırım, o kolay yani. Şu kutuları ben Griff gelene kadar açmayacağım. Bu kutuları biriktireceğim. Griff gelince açacağım video dışı falan. Öyle. Yani. <sighs> Evet arkadaşlar, ben ne zaman kutu açılımı çeksem videoyu silmezsem, yani karakter çıkarsa videoyu siliyorum. Karakter çıkmazsa videoyu yükleyebiliyorum. Yani öyle bir şanssızlığım var. Yine karakter çıkmadı, yani büyük ihtimalle siz bu videoyu şu anda izliyorsunuz. Bunu duydunuz. Söyledim. Bak, Spike'ı kutu açılımı videosunda çıkarmıştım, yanlışlıkla sildim. Öyle bir iki üç tane karakter var öyle yanlışlıkla sildim. Bu videoda bir şey çıkmadı. Aksesuar, yıldız gücü, onlar da çok tatlı yani. Yani aslında güzel şeyler. Yani hesabı komple maxlamaya çalışıyorum ben, hem karakter hem de yıldız gücü aksesuar olarak güzel. Olarak yani güzel güzel maxlamaya uğraşıyorum. Bu arada benim profilim neden Albay Raf? Değiştirmişim. Farkında değilim. Benim en sevdiğim karakter Spike ama daha yeni çıktı. Buzz bir süreliğine idare eder. Sonra tekrar Spike alırım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yine karakter çıkaramadık. Kutu açılımlarında hiçbir zaman karakter çıkmıyor. Çıksa da videoyu siliyorum yanlışlıkla. Hiçbir karakter çıkan videom yok. O yüzden görüşürüz ve bay bay. Kapatamadım.